Allah razı olsun. Sana bir güzel Kur'an-ı Kerim ziyafeti çekti. Ecdadına Allah rahmet eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zünubi kulubina Muhammed. El evvelu Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah, hayrihi ve şerrihi min Allah. Kâle Allah Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallâh yedullâhi fevka eydîhim. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, Hudeybiye'ye geldik. Malumunuz güzel Efendimiz, Resulümüz ve sahabe-i kiram artık Medine'deler. 6 sene olmuş Mekke'den ayrılalı. Hicretin 6. senesi. Bir Kabe aşkı var. Muhacirde, Ensar'da, sahabe-i kiramda, müminlerde bir vatan hasreti var. Mekke'de evlerini terk etmişler. Hicret etmişler Medine'ye. Dolayısıyla Kabe aşkı, memleket hasreti sarmış. Böyleyken güzel Peygamberimiz, Efendimiz bir gün gece rüyasında sahabe ile beraber Kabe-i Muazzama'ya tavaf ettiğini, umre yaptığını görür. Efendimiz'e vahiy rüya yoluyla de gelirdi. Hikmetleri var bunu. Dolayısıyla Efendimiz sabah kalktığında sahabeye diyor ki, muhacire, ensara, ben diyor bu gece salimen Kabe-i Muazzama'ya tavafa gittiğimizi, umre yaptığımızı gördüm. Zaten Kabe aşkı sevgisiyle tutuşan o güzel sahabe, evlerini, yurtlarını görmek için vatan aşkıyla tutuşan o güzel müminler hemen dediler ya Resulallah, hemen hazırlıklarımıza başlayalım. Niye duruyoruz? Gidelim, Kabe'mizi görelim, aşkımızı tadalım, hasretini giderelim, tavafımızı yapalım, umremizi yapalım dediler. Efendimiz de müsaade etti, hadi hazırlanın dedi. Fakat her birileriniz sayı adedince kurbanlık develerinizi de alın dedi. Onu da hazırlayın. Kurbanlık develerinizi de alın. Efendimiz Mucizevi yolu ile bir şeyler de seziyordu. Hazırlıklar yapıldı bakın Medine'de. Umre yapmak için yola çıktılar. Bizlerin Medine'den gelirken uğrayıp da ihram giydiğimiz Zulhuleyfe. Orada ihramlarını giydiler, namazlarını kıldılar, umreye niyet etti, bizim bir yola çıktılar. Geliyorlar. Tabi Efendimiz bu hususta Mekkeliler ne diyor bu hususta diye öncüler gönderdi, haberciler gönderdi. Bakın dedi, Mekkeliler ne yapıyorlar? Onlar ne diyorlar? Onlar da Medinelilerin Mekke'ye geldiği haberini alınca yola birlik çıkarmışlar. Asker çıkarmışlar. Halbuki Efendimiz çıkarken yanlarında hiçbir harp aleti almadılar. Sadece vahşi hayvanların şerlerinden korunacak kadar bir aletleri var yanında. Koruma aletleri var. Bunun haricinde harp aleti diye bir şey, çünkü harbe gelmiyorlar. Kabe'yi tavaf edip umrelerini yapıp geriye dönecekler. Fakat haber iyi değil. Haberciler, efendim Mekkeliler Mekke'nin dışına çıkmışlar. Orada askerleriyle birlikte barikat kurmuşlar, bizi Mekke'ye sokmayacaklar. Bu kararı almışlar. Efendimiz geliyor. Tabii baktı ki hakikaten önlerinde bir set var, insan seti, efendim bir insan seli var. Askerler yolu kesmişler, müsaade etmeyiz. Efendimiz buraya Hudeybiye tarafına yönünü çeviriyor. Kabe'ye gelirken gelin diyor, bu tarafa gidelim. Ve bu mıntıkaya Efendimiz 1400 sahabe müminlerle buraya geliyor. 1400 kişiyle. Ve burada artık yerleşimini yapıyorlar, istişare ediyorlar. Ne yaparız? Biz bunlarla savaşmaya gelmedik. Konuşalım, anlaşma yapalım, istişare edelim, bizim savaşa gelmediğimizi söyleyelim. Peki, müşriklerin, Kureyşlilerin liderine haberler gönderiyorlar. Efendimiz elçiler gönderiyorlar. Bakın bizim gayemiz sadece Kabe'yi tavaf edip, sayımızı yapıp, tıraşımızı olup, yani umremizi tamamlayıp geriye döneceğiz. Yok diyorlar, müsaade etmeyiz. Peki ne gerekir? Efendimiz burada bir rivayette 1400 sahabe ile 14 gün bekliyor. Ama bu arada açık gözlük yapıp Müslümanların, sahabenin, güzel Efendimizin etrafını 80 tane Kureyş askerleri çevirmiş teçhizatlı. Fakat bir hikmetin sebebine mebni, bu Kureyşli, Mekkeli müşrik askerleri, sahabeler yakalar 80 kişiyi Peygamberimiz yanına getirirler. Efendim bunlar böyle böyle yaptılar. Efendimiz onları serbest bırakın der. Halbuki gerekli cezayı verebilirdi. Ellerinden silahlarını alabilirdi. Harp aletlerini alabilirdi. Hayır, onları serbest bırakın. Dediler, bunlar niyetleri harp için değil, kötülük için değil. Ne yapalım? Biz bunlarla anlaşma yapalım dediler. Peki, buradan güzel Efendimiz Kureyş'in liderlerine birkaç elçi gönderir. Fakat olumsuz haber gelir. Bu 80 kişi yakalayıp da bıraktıktan sonra da anlaşma yapalım diye söze varırlar. Hazreti Osman'ı, bakın çok mühimdir burası. Kabe'ye anlaşmak için onu gönderiyor. Müşriklerin reisine, Kureyşlilere. Hazreti Osman'a diyorlar ki, onu iyi tanıyorlar, iyi biliyorlar. Hoş geldin ya Osman diye güzel karşılayıp hemen buyur Kabe senin, tavaf edebilirsin, sayını yapabilirsin, yani umreni yapabilirsin. Ne dese iyi. Halbuki içinde öyle bir ateş var ki Kabe'yi görmüş, duramıyor. Ama o şunu dedi: Resulullah'ın tavaf etmediği Kabe'yi ben niye tavaf edeyim? Benim arkadaşlarımın beraber yola çıktığım Medineli kardeşlerimin tavaf etmedikleri Kabe'yi ben nasıl tavaf ederim? Arkadaşlığı görüyor musunuz? Halbuki içinde bir ateş var, yanıyor. Kabe aşkıyla tutuşmuş. Bir dönüverse uçacak, 7. kat semaya çıkacak Hazreti Osman. Ama arkadaşlarını satmıyor. Güzel Efendimiz olmayınca, çok değerli arkadaşları, kardeşleri, Mekkeliler, Medineliler olmayınca ben tavaf etmem diyor. Ya Osman biraz orada eğleniyor. Hatta gecikmesinden dolayı bir şaya dedikodu çıkardılar. Osman gelmedi. Şu anda Osman şehit oldu. Sahabenin arasında bu dedikodu yaygara yayıldı. Efendimiz çok üzüldü. Nasıl olur? Osman'ın kanı yerde kalmayacak. Osman şehit olduysa Osman'ın kanı alınacak mutlaka diye sahabe-i kirama haykırdığı zaman hemen ileride Efendimiz namaz kılacağı zaman gelirken dubalar vardı. Dubaların arka tarafı, yani bize göre ilerisi harem bölgesidir. Burası harem dışıdır. Efendimiz harem bölgesine giriyor, namazları orada kılıyor. Orada semura ağacı var. Büyük ulu bir ağaç. O ağacın dibine 1400 tane sahabeyi çağırıyor ve anlatıyor. Ey sahabe! Osman şehit oldu diyorlar.
Şayet Osman şehit oldu, kanı döküldüyse onun kanı yerde kalmayacak. Ne dersiniz? 1400 sahabi o semura ağacının altında Efendimiz'e biat ediyorlar. Elinin üzerine elini koyuyorlar. Ya Resulallah, yanınızdayız. Ne derseniz odur. Osman'ın kanı alınıncaya kadar bir tek nefer kalsak bile kanımızın son damlasına kadar bunlarla savaşmaya hazırız. Ve orada biat ettiler. Fetih suresinde Hazreti Allah Celle Celaluhu böyle diyor. Estağfirullah. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ ila ahir ayet. O ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. 1400 sahabiyle. Hatta güzel Efendimizin şöyle bir ifadesi de vardır. Hudeybiye'de o ağacın altında biat eden sahabeye cehennem yoktur buyurmuşlardır. Evet, burada yine Fetih suresinde Estağfirullah innellezine yubayi'uneke innema yubayi'unallah ila ahir ayetinde muhakkak ki sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindeydi. Burası böyle bir anı yaşadı güzel Peygamberimiz. Fakat en sonunda karar kıldılar, anlaşmaya vardılar. Anlaşma şartları yazılıyor kardeşlerim. Bakın burası da çok mühim. Hazreti Osman'ın hadisesi mühim, burası da çok mühim. Efendimiz yazdırıyor, Katip Hazreti Ali. Yaz ya Ali. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa ile Kureyşliler arasında yapılan antlaşmadır. Hemen itiraz ediyorlar. Kureyşliler, Mekkeliler itiraz ediyorlar. Bizler senin Muhammed olduğunu, yani Allah'ın elçisi olduğunu kabul etseydik zaten bu anlaşmaya lüzum yoktu. Peki ne istiyorsunuz? Abdullah'ın oğlu Muhammed ile Kureyşliler arasında yapılan antlaşmadır yazacaksın. Ama Ali yazmıştı. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa ile demişti. Efendimiz diyor ki ya Ali, Allah'ın Resulü o ibareyi oradan sil. Hazreti Ali titriyor. Ben nasıl silerim ya Resulallah? Siz la ilahe illallah, imanı tamamlayan Muhammedun Resulullah değil misiniz? Allah'ın Resulü olarak iman etmedik mi ya Resulallah? Sen Allah'ın bize gönderdiği elçisi değil misin ya Resulallah? Ben nasıl onu silerim? Elim varmıyor ya Resulallah, silemem. Hazreti Ömer öbür taraftan kalkar ya, onu da oturtuyor ve ya Ali, o ibare neredeydi? Malumunuz Efendimizin okur yazarlığı yoktu. Efendimiz'e gösteriliyor, silgi gibi eliyle şöyle çektiği zaman o ibare siliniyor. Şimdi Ali yaz.
Abdullah'ın oğlu Muhammed ile Kureyşliler arasında yapılan antlaşmadır. İşte Hudeybiye'nin anlamı burada çıkıyor. Yani onlar böylece itiraz ama güzel Efendimiz ileriyi gördüğü için burada bir kısım hadiseler cereyan ediyor. Ve antlaşma bir. Mekkeliler Medinelilerle ticaret alışverişi yapmayacaklar. Madde 2. Mekke ile Medineliler arasında gelin, kız, oğlan, damat alınıp verilmeyecek. 3. Çok şiddetli. Medinelilerden Mekkelilere iltica eden, dönen olursa geri verilmeyecek. Mekkelilerden Medine'ye giden olursa geri verilecek. Anlaşmalar yazılıyor. Hazreti Ömer çıldırıyor, deliriyor, kalkıyor. Ya Resulallah, bu şartları hep kabul mü edeceğiz? Ya Ömer diyor, zaten bizden Medineli olup Müslüman olup da Mekke'ye geri iltica edenden bize hayır gelmez diyor. Zaten o dönmüştür. Niye isteyelim ki onu? Ama biz Mekkelilerden gelen olursa geri verelim. Ki verilmiş, acıklı bir şekilde de şehit edilmiştir. Müşrikler acımamışlardır. Kureyşliler. Evet, bu anlaşmalar yapılıyor. Efendimiz burada 14 gün kaldıktan sonra artık ihramları giydiniz. Şu anda Kabe'yi tavaf etmeden, Safa ile Merve'yi say edip de tıraş olmadan ihramdan çıkamazsınız. Çıkarsanız kurban cezası gerekir. Peki Efendimiz de 1400 sahabeyle burada tavaf edemeden, tıraş olmadan ihramları çıkarıyorlar. Ne yapacaklar? Kurban kesecekler. Sahabeye diyor ki artık iş bitmiştir. Anlaşmalar yapıldı, Kabe tavaf edemeyeceğiz. Bu sene yok. Önümüzdeki senelerde 10 senelik anlaşma var ama o anlaşma 10 sene sürmüyor. Daha ertesi sene bozuluyor. Çıkın, ihramdan çıkın diyor güzel Peygamberimiz. O artık hiç kimseden ses gelmiyor. Herkes sükun. Kimse ihramdan çıkmıyor. Bu ashab da neden böyle davranıyor? Neden ihramdan çıkmıyor? Efendimizin eşlerinden bir tanesi yanındadır. Ya Resulallah, kolayı var. Nedir o? Siz ihramınızdan çıkın da bak sahabe nasıl ihramdan çıkacak. Efendimiz önce sizin gibi ridasını, yani ihramlarını iki parçayı çıkarır, sivillerini giyer, der ki sahabeye ihramdan çıkın. Herkes ihramından çıkar. Şimdi ceza olarak kurbanlarınızı kesin. Deve kurbanlarını da burada keserler. Ve kaza umresini bir müddet gelecek sene yapacaklardır. Ve gelecek sene kaza umresi yapıldı. Fakat Efendimizin burada bir mucizesi cereyan etti.
Ukeyl bin Ebu Talip, Ebu Talib'in oğlu Ukeyl, amcasının oğlu. Dedi ki, ya Ukeyl, suyumuz kalmadı. Sahabe susuz. Abdest alacak, içecek su yok. Şu karşıdaki dağlardan birisini işaret eder. Der ki, ey Ukeyl, git o dağa. Allah'ın Resulü Hudeybiye'de susuz kaldı de. Sende su vardı, bize su ver de. Bize su versin dedi. Fakat Ukeyl gidiyor. Dağa aynen selamı söylüyor. Dağdan ne cevabı geliyor biliyor musunuz kardeşlerim? Dağ aynen şunu dedi. Mealen, ey Allah Resulü'nün güzel sahabesi, ne zaman ki şu ayeti celile indi, o cehennemin yakıtı dağlar, taşlar ve insanlardır. Ve o cehennemin yakıtı dağ, taş biz oluruz diye bu ayeti celile ineli ağlaya ağlaya bize su kalmadı diyor. Ya bir daha bunun cevabını veriyor. Biz olmayalım, güzel Rabbimize şöyle yalvaralım. Bu Arafat'ta diyelim ki, ey Allah'ım, biz Adem'in evlatlarıyız. Adem babamız da sana günahkar olarak, nefsine zulmetmiş olarak geldi. Halini arz etti. Biz de şu güne kadar amel defterlerimiz kapkara oldu, simsiyah oldu, günah deryasıyla dolu. Kucakladık da geldik ya Resulallah. İşte defterimizi arz ediyoruz. Bu Arafat'tan bu defter paklanmadıkça bizi gönderme ya Rabbi diyeceğiz. Evet, bu defterimiz aklanmadıkça bizi buradan gönderme ya Rabbi diyeceğiz. Arafat'ta bunu yalvaracağız. Zaten Arafat'a çıkan annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz geriye dönüyor. Yine biz günahlarımızla orada bir yüzleşelim. Allah'ım benim şöyle bir günahım da vardı, onu ben biliyorum. Onu sen de biliyorsun. O defter nasıl bir defter ki melekler en küçüğünü bile yazmışlar. Affetmemişler. Ne büyük günah demişler, ne küçük günah demişler. Allah'ım bununla geldi. İşte burada güzel Peygamberimiz Ukayl'in geldikten sonra bu cevabı alıyor. Kimin? Bir ziyade okudum ben. Burada Hudeybiye mucizesi olarak geçiyor. Kimin kabında biraz su var? Sahabenin matarasının birinde bir miktar su olduğu tespit ediyor. Getirin diyor. Ve Efendimiz on parmaklarını açıyor. Üzerine suyu döktürüyor. Ve on parmağından burada pınarlar gibi çeşmeler şarıl şarıl bırakıyor. Ve Efendimiz burada herkes ihtiyacını karşılar, ihtiyaçlarını görürler. İhtiyaç bitti mi parmaklarını yumar ve o mucize orada biter muhterem kardeşler. Cenab-ı Rabbil Alemin, güzel Efendimiz buradan geriye döndü. Biz buraya onun anılarını, hatıralarını şurada hemen binanın arkasında yıkık duvarlar var. Osmanlı onu tespit ediyor. Orada antlaşma yapılmıştır. Ve bu cami yapılınca Oraya giderler, orada namaz kılmak için izdiham olur, sıra beklerler diye küçük de bir yer. Bu cami yapılınca orayı götürüyorlar. Oranın şimdi duvarları var. Biz Efendimizin Mekkeli Kureyşlilerle, müşriklerle yaptığı, antlaşma yaptığı mekandayız. Buradan umre yapacağız. Güzel Rabbim amellerimizi makbul, ibadetlerimizi kabul, dualarımızı makbul eylesin inşallah. Bizlere buralara nasip eylediği gibi evlatlarımıza da nasip eylesin. Güzel Rabbim bizlere buraları nasip eyledi, ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerinde günahları varsa sevaplara tebdil eylesin. Bizleri buraya nasip eyledi. Oğlanlarımızın, kızlarımızın, gelinlerimizin, damatlarımızın gönüllerine de buraların sevgilerini nakşeylesin. Dua ediyoruz. Allah cümlasını namaz kılanlardan eylesin. Allah cümlasını tesettürlü yaşayanlardan eylesin. Oğlanlarımızdan, torunlarımızdan, kızlarımızdan hiçbir tanesini İslam düşmanı yaratmasın. Kur'an sevgisi versin. Peygamber aşkı versin. Kâbetullah muhabbeti versin. İnşallah Allah aba ecdadımızdan razı olsun. Muhterem